Gelibolu Yarımadası Tarihi Milli Parkı'nda Çanakkale Tanıtım Merkezi'ndeki serginin açılış törenine Başbakan Erdoğan ve Genelkurmay Başkanı Orgeneral Özel'in yanı sıra Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Taner Yıldız, Gençlik ve Spor Bakanı Suat Kılıç, İçişleri Bakanı Muammer Güler, Milli Eğitim Bakanı Nabi Avcı, Milli Savunma Bakanı İsmet Yılmaz, Orman ve Su İşleri Bakanı Veysel Eroğlu, Sağlık Bakanı Mehmet Müezzinoğlu, Ulaştırma, Denizcilik ve Haberleşme Bakanı Binali Yıldırım, Kara Kuvvetleri Komutanı Orgeneral Hayri Kıvrıkoğlu, Hava Kuvvetleri Komutanı Orgeneral Mehmet Erten, Deniz Kuvvetleri Komutanı Oramiral Murat Bilgel, Jandarma Genel Komutanı Orgeneral Bekir Kalyoncu, Genelkurmay ikinci Başkanı Orgeneral Hulusi Akar ile bazı milletvekilleri ve çok sayıda davetli katıldı.
Geldi geldi, iniyor araç, araçtan. İndi araçtan. İçeri girdi.
Başbakan Erdoğan ve Genelkurmay Başkanı Orgeneral Özel Sergi Salonu'na gelişlerini Anadolu Ajansı Yönetim Kurulu Başkanı ve Genel Müdürü Kemal Öztürk tarafından karşılandı. Öztürk'ten bilgi alan ve bir süre sohbet eden Erdoğan ve Orgeneral Özel daha sonra kuvvet komutanları ve bakanlarla kurdele keserek serginin açılışını yaptı.
Sekizinci yıl dönümünde Mehmetçiğin dünyasını fotoğraflarla Anadolu Ajansımızın gayretiyle hazırladılar. Çok teşekkür ediyoruz. Ve buyurun. Anadolu Ajansı'na bu gayretleri sebebiyle çok teşekkür ediyoruz. Şehitlerimize Allah'tan rahmet, şu anda hayatta olan gazilerimize şifalar diliyoruz. Kendilerini rahmetle yad ediyoruz ve kordeleyi de bu şekilde kesiyoruz. Ya Allah, Bismillah.
Anadolu Ajansı Genelkurmay Başkanlığı'nın katkılarıyla iki ay süren çalışmada yurt içinde ve yurt dışında Mehmetçiğin yaşamını yirmi sekiz ayrı mekanda görüntüledi. Anadolu Ajansı'nın muhabir, foto muhabiri ve kameramandan oluşan altmış kişilik ekibi, Türk Silahlı Kuvvetleri'ni askeri boyutlarının yanı sıra insani yönlerini tanıtan otuz beş bin kare fotoğraf ve saatler süren video çekimleri yaptı.
Ellerine
Niye, niye Sivas?
Çalışmada Mehmetçiğin birliğine katılım ve intikal sürecinden başlanılarak sosyal yaşamı zorlu etaplardaki eğitim faaliyetleri yeni bir konseptle kapsamlı olarak ele alındı. Tıraş olan, uyuyan, annesine sarılınca ağlayan, çocuğunu kucaklayan kınalı kuzuların doğal halleri objektiflere yansıdı.
ocağa girdikten sonraki ilk anları, işte yatakhane nasıl toplanıyor, nasıl düzeltiliyor, nasıl uyuyorlar, elbiselerini. İlk defa izin veriliyor. Tıraş olan asker, giyinen asker görüntüleri sağ olsun Genelkurmay Başkanlığımız. Yemekhaneler.
Anadolu Ajansı Mehmetçiğin dünyasına ışık tutan bu çalışmada ortaya çıkan karelerden bir bölümünü haberleştirerek yayımladı. Fotoğrafların en özel yüz altmış karesi ilk kez Ocak Mehmetçiğin Dünyası adlı sergide kamuoyuyla paylaşıldı.
Bunlar da ocağımızın moral ziyaretleri.
Sergideki fotoğraflar konularına göre ayrılarak salondaki yerlerine yerleştirildi. Büyük boy panolara uygun şekilde hazırlanan fotoğraflar için salonda özel ışıklandırma da yapıldı.
Özel Kuvvetler Komutanlığı'nın eğitimleri. Bu da bir fotoğraf, yağlı boya gibi duruyor ama Diyarbakır'da bir intikal sırası, yaralı kurtarma operasyonu esnasında koruma görevi yapan helikopterin toprak ortaya çıkmasıyla beraber çıkan tablo.
Diyarbakır'da.
Çok güzel bir tablo.
Bir hafta ziyarete açık kalacak sergi süresince Anadolu Ajansı kameramanlarının çektiği görüntülerden oluşan video kliplerde fuaye ve salondaki ekranlardan ziyaretçilere sunulacak.
Komando birliğimizin eğitimleri, arazideki çalışma.
Ocak Mehmetçiğin Dünyası projesinde ortaya çıkan fotoğraflardan en çarpıcı yüz doksan karesi bir kitaba dönüştürülerek satışa sunuldu. Kitabın satışından elde edilecek gelir Türk Silahlı Kuvvetleri Mehmetçik Vakfı'na bağışlanacak.
Tüm bu fotoğrafların daha fazlası bu albümde yer alıyor.
Tıraş makineleri.
Çok güzel bir şey oluştu. Eski dönemle yeni dönemi birbirine karşılaştırmış olduk.
Başbakan Recep Tayyip Erdoğan, Anadolu Ajansı'nın Genelkurmay Başkanlığı'nın katkılarıyla hazırladığı Ocak Mehmetçiğin Dünyası fotoğraf sergisiyle on sekiz Mart Çanakkale Deniz Zaferi'nin doksan sekizinci yıl dönümüne ayrı bir zenginlik kattığını belirtti.
Anadolu Ajansımızın bu ekibini kutluyorum, tebrik ediyorum. Gerçekten silahlı kuvvetlerimizin bu ilginç enstantanelerini Güzel yakalamışlar ve güzel bir hizmette de ortaya bir fotoğraf sergisi çıkmış ve on sekiz Mart Çanakkale Zaferimizin doksan sekizinci yıl dönümüne bu ayrı bir zenginlik böylece katmış oldu. Ben tüm emeği geçen arkadaşlarımı kutluyorum.
Anadolu Ajansı'na çalışmalarından dolayı teşekkür eden Erdoğan, şehitlere Allah'tan rahmet, gazilere şifalar diliyorum. Kendilerini rahmetle yad ediyoruz ve kurdeleyi de bu şekilde kesiyoruz. Ya Allah, ya Bismillah dedi.
Yedek subay olarak askerlik görevimi yaptım. on altı aydı o zaman. Ve kurada da iyi bir kura çektim. İstanbul'da doğup büyüdüm ve İstanbul'da evime yarım saat mesafede Hasdal Piyade Kışlası'nda askerliğimi yaptım. yetmiş yedinci Piyade Alayı. Orada yaptım ve çok anlamlı, çok farklı orada anılarım var. Ama onları burada anlatmaya kalksam bayağı vakit alır. Ama gayet güzel anılarla gerçekten o dönemi geçirdim. Yani Tuzla'daki eğitim dönemim farklıydı. Ama yetmiş yedinci Piyade Alayı farklı dönemlerdi. Çok şeyler kazandığımı da söyleyebilirim. Sağ olun.
Başbakan Erdoğan ve Genelkurmay Başkanı Orgeneral Necdet Özel daha sonra Türk Silahlı Kuvvetleri'nin askeri boyutlarının yanı sıra insani yönlerini tanıtan ve yirmi sekiz ayrı mekanda çekilen otuz beş bin kare fotoğraf ve saatler süren video çekimleri arasından özenle seçilen yüz altmış fotoğrafı ilgiyle incelediler. Anadolu Ajansı Yönetim Kurulu Başkanı Kemal Öztürk konuklarına sergiyi gezdirirken fotoğraflar ve öyküleri hakkında bilgi verdi.
Diyarbakır'daki karşılama yerleri, karşılama yerlerinde dağıtılan malzeme. Hep gerçek. Her cepte bunlar yapılıyor. İntikaller Sayın Başbakanım.
Özel'de fotoğraftaki bilgiler hakkında Başbakan Erdoğan'ı bilgilendirdi.
Gediktepe.
Başbakan Recep Tayyip Erdoğan sergiyi gezdikten sonra Anadolu Ajansı muhabirine yaptığı açıklamada Anadolu Ajansı ekibinin Türk Silahlı Kuvvetleri'nin ilginç enstantanelerini başarıyla yakaladığını, güzel bir hizmetle de ortaya fotoğraf sergisi çıkardığını ifade etti. Erdoğan sergide emeği geçenleri kutladı.
Ee, şu anda tabii bunların hepsinin, bu karelerin kendine has bir etki alanı var. Ama mesela en çok beni etkileyen ilk defa paraşütle atlayanlar. İlk defa. Ve bunlarda da kaza yüzdesinin adeta yok denecek noktada olmasını özellikle beni de etkiledi yani. Ben acaba ne zaman atlarım diye düşünüyorum.
Şimdi özellikle Afganistan İSAF'ın çalışmasında ben o dediklerinizi gözlemledim. Bizim askerimizin zaten Afganistan'da biliyorsunuz operasyonel bir görev üstlenmeyişindeki anlam ortaya çıkıyor. Lojistik olarak Afgan halkına o müşfik elini uzatması çok manidar, çok anlamlı ve insani yönü.